Merhaba, ben uzman psikolog Emel Kalınkılıç. Bu videoda kovid on dokuz salgınında evde zaman geçirirken neler yapacağımızı, nelerin bizim için gerektiğini konuşuyoruz. Bugün bu konuda birkaç tane video çektim. Bir tanesinde stresinizi nasıl dengeleyeceğinizi anlattım. Bir tanesinde bilişsel performansınızı nasıl yükselteceğinizi anlattım. Bu videoda da konuşmak istediğim bir konu var. kovid on dokuz salgını sizi nasıl birisi yaptı? Evet, bedenlerimizden bahsettik, duygularımızdan bahsettik, stresimizden bahsettik. Hadi gelin biraz da benlikten bahsedelim. Yani bu pandemi, bu salgın beklediğimiz ve öngörebildiğimiz bir şey değildi. Bizim için psikolojik bir travma oldu. Beklemediğimiz bir şeydi, hazırlıklı olmadığımız bir şeydi ve hala bundan sonrasını yönetebildiğimiz ve öngörebildiğimiz bir şey de değil. Dolayısıyla hepimizin dengesi bozuldu. Bir şekilde başa çıkma mekanizmalarımızı devreye soktuk. Alışmaya, uyum sağlamaya çalışıyoruz. Eski alışkanlıklarımızı bırakıp yeni alışkanlıklar oluşturmaya çalışıyoruz. Bu süreç içerisinde kendisinden çok memnun olanlar da var, kendisinden hiç memnun olmayanlar da var. Evde çok keyifli vakit geçirenler de var, çok sıkılıyorum diyenler de var. Gelin bunu bir konuşalım sizinle. kovid on dokuz salgını, bu karantina günleri, bu sosyal izolasyon seni nasıl birisi yaptı? Gel buna bir bakalım. Birinci soru olarak kendine bunu sor. Açalım. İkinci soru. Ben günümü nelerle geçiriyorum? Bunun cevabını bir ver bakalım. Bir sırala. Sen sabah güne başladığın andan itibaren neler yapıyorsun? Gününü nelerle geçiriyorsun? Üçüncü soru. Gününü bunlarla geçiren bir insan nasıl bir insandır? Senin gözünde ya da toplumun gözünde. Buna bir tanımlama yap. Bir isim ver, bir sıfat koy. Yani ben mesela örneğin e, sabah kalkıyorum, pijamalarımı çıkartmadan salona geliyorum. Televizyon kumandasını alıp televizyonu açıyorum. E, televizyonun karşısına yayılıyorum. Orada yatarak televizyon seyrediyorum. Sonra kalkıyorum, bir şeyler yiyorum. E, biraz telefon bakıyorum. Sonra tekrar işte televizyonu açıyorum vesaire böyle gidiyor. Böyle bir tanımlamayı yaptıysam eğer, sonraki sorumun cevabı ne olabilir? Gününü böyle geçiren bir insan nasıl bir insandır? Ne diyebiliriz buna? Tembel diyebiliriz, miskin diyebiliriz, etkin olmayan diyebiliriz, değil mi? Boş vermiş diyebiliriz. Sizden de istediğim şey bu. Gününüzü nasıl geçiriyorsunuz ve bunları yapan bir insan senin için nasıl bir insandır? Bunu bir tanımlamanı istiyorum. Sonra şunu düşün. Sen nasıl bir insan olmak istiyorsun? Senin kendine uygun bulduğun tanım, uygun bulduğun sıfat veya arzu ettiğin tanım, arzu ettiğin sıfat nedir? Sen kendini nasıl bir insan olarak görmek istiyorsun? Nasıl bir insan olarak tanımlamak istiyorsun? Bunu düşün. Ve ardından bir soru daha sor. Bu tanımı, bu sıfatı alan bir insan, böyle bir insan bu süreçte gününü nasıl geçirirdi? Neler yapardı? Güne nasıl başlardı? Vaktini nelerle geçirirdi? Bunları da bir yaz sırala lütfen. Ve son olarak da şunu yap. Sen gerçekten bu insan olmak istiyorsan bugün doğru şeyleri yapıyor musun? Zannediyorum bundan sonra ne yapacağını işte bu soruya vereceğin cevap belirleyecek. Verdiğin cevap seni memnun etti mi? Yani ben günümü bunlarla geçiriyorum. Bu beni böyle bir insan yapıyor ve ben hayatıma böyle devam etmek istiyorum. Harika, o zaman çok doğru bir yerdesin, doğru şeyler yapıyorsun ve kendinden memnunsun. Ama cevabın şuysa, ben günümü şunları şunları yaparak geçiriyorum. Bu beni şöyle bir insan yapıyordu ama benim olmak istediğim insan şu ve o şöyle şöyle yapar. O zaman seni aksiyona davet ediyorum. Çünkü hayatında bir fark yaratabilmen sadece ve sadece aksiyona geçmenle mümkündür. O zaman yarından itibaren gününü böyle geçir. Sen öyle bir insan olmak istiyorsan ve o insan bu süreçte bir gününü öyle geçirirse o zaman sen de öyle davran. Kim olmak istediğini yaptıkların belirleyecek. Umarım bu videolar bu süreci daha kolay, daha hasarsız, daha keyifli atlatmanız için size yardımcı olur. Önümüzdeki günlerde aklıma başka konular gelirse yine sizin için videolar çekeceğim. Sizin özellikle istediğiniz bir şeyler varsa lütfen altına yazın. Elimden geldiği kadar onlara da cevap vermeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bu süreci hem ruhsal hem bedensel olarak sağlıklı geçirin. Hoşça kalın.